Merhaba sevgili veliler. Ben Kayapınar Rehberlik Araştırma Merkezi'nden psikolojik danışman Esra. Bugün sizlerle Covid-19 salgın hastalık sürecinde psikososyal destek çalışmalarından veli oturumlarını gerçekleştireceğiz. Sunumumuzun planı burada. Hedeflerimizden Covid-19 tanımından, zorlayıcı yaşam olaylarının neler olduğundan, Covid-19 hastalığının etkilerinden, Covid-19 salgın hastalığına bağlı olarak çocuklarda ve yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkilerden, okul süresince karşılaşılabilecek olası sorunlardan, çocuklara ve kendimize nasıl yardımcı olabileceğimizden ve yeni normale alışma sürecinde neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz, neler yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Bu psikososyal destek çalışması kapsamında hedefimiz salgın hastalığın öğretmenler, çocuklar ve ebeveyn üzerindeki ruhsal etkilerini olabildiğince minimum seviyeye indirebilmek. Salgın hastalık sonrası normalleşme sürecinde öğretmen, çocuk ve ebeveynlerin uyum sürecine destek olmak. Bu hastalık sonrasında öğretmenlerin ve ebeveynlerin çocuklarına nasıl destek olabileceğine dair bilgi paylaşımında bulunmak ve okul temelli psikososyal destek çalışmaları gerçekleştirmek bizim bu psikoeğitim sürecimizin hedefleri arasında yer alıyor. Covid-19 nedir? Hepimizin bildiği gibi, artık aşina olduğu gibi insandan insana bulaşabilen bir solunum yolu virüsüdür. Dünyada ilk Covid vakası Aralık 2009 tarihinde Çin'de, Wuhan'da görülüyor. Sonrasında resmi verilere göre ülkemizdeki ilk vaka ise 11 Mart 2020'de saptanıyor. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eski. Bugüne kadar çeşitli dönemlerde çeşitli salgın hastalıklarla baş edildi. Farklı farklı varyasyonları görüldü bu virüslerin. Sonuç olarak bizim de yaşadığımız döneme koronavirüs, Covid-19 salgın hastalığı denk geldi. Ama geçmişteki bütün salgın hastalıklar kontrol altına alındı ve sonlandı. Covid-19 için de böyle yakın zamanda tedavinin geliştirileceği, aşının geliştirileceğine dair umutlarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi dünyadaki farklı salgın dönemlerinde alınan farklı önlemler ve farklı salgın dönemlerinden çeşitli görseller yer alıyor bu slaytta. Biz bugün Covid-19'un ruhsal etkilerine değineceğimizden bahsetmiştik. Öncelikle Covid-19 bir zorlayıcı yaşam olayı olarak ele alıyoruz. Zorlayıcı yaşam olayı nedir? Bu zorlayıcı yaşam olaylarının yetişkinler ve çocuklar üzerine ruhsal etkileri var. Covid gibi salgın hastalık süreçleri zorlayıcı yaşam olayı olarak kabul ediliyor. Salgın hastalığa bağlı ruhsal etkiler kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Herkeste aynı tepki olmayabiliyor. Birazdan bu ruhsal etkileri göreceğiz. Çeşitli yansımalarını, ruhsal yansımalarından bahsedeceğiz.
Bu süreçte insanların yaşam alışkanlıklarını değiştirmeleri gerekiyor. Hepimiz bu Covid sürecine, pandemi sürecine adapte olabilmek için davranışlarımızı değiştirdik, normal rutinimizden uzak kaldık. Yeni duruma uyum sağlamaya yönelik bir takım eylemlerimiz oldu. Şu an yaşadığımız salgın süreci tıpkı öncekiler gibi önlemler ve tıbbi müdahalelerle kontrol altına alınacaktır diye umut ediyoruz. Peki bu hastalığın ruhsal etkileri neler? Stres, korku, kaygı, belirsizlik, tehdit, damgalanma, günlük rutinlerin değişmesi, sosyal ilişkilerimizin değişmesi, eğitim, okul, iş yaşamındaki değişimler, gelir düzeyimizdeki değişiklikler, işte kısa zamanlı, esnek zamanlı çalışmaya geçilmesi gibi durumlar söz konusu oldu. Çocuklar ve yetişkinlerde farklı farklı yansımaları oldu. Tedavi süreçleri aksadı, kimilerimiz normal hastalıklarımıza dahi kontrol ettirmek veya muayene ettirmek için doktora gidemez olduk yaşadığımız korkudan dolayı. Kimilerimiz kayıp yaşadı ve bu kayıplara bağlı olarak yas süreçleri, yas süreçlerinde normal bir yas süreci gibi ne yazık ki yaşayamadık bu süre zarfında. Covid-19 hepimize strese, korkuya ve en önemlisi kaygıya ve belirsizliğe yol açtı. Bu hastalığın kendimize ya da sevdiklerimize bulaşıp bulaşmayacağını sürekli düşünür olduk. Her adımımızı buna göre tasarlar olduk ve bu bizim üzerimizde ciddi bir baskı yarattı, kaygı yarattı. Aynı zamanda virüsün ne zaman sonlanacağına dair hiçbir sağlık otoritesi net bir bilgi veremiyor bize. Bu yüzden gelecek kaygısı da yaşamaya başladık. Kişilerin kendilerine virüs bulaşma riskini yoğun bir şekilde hissettiği bir dönemdeyiz. Tehdit altında hissediyoruz kendimizi. Bu yüzden attığımız her adımı rahat atamaz bir hale geldik. Hastalığa yakalanan kişi ayrımcılığa maruz kalacağını düşünerek gerginlik yaşadı. İşte kimi zaman görüyoruz çeşitli haberlerde de hasta olduğunu söylemeden düğünlere katılan, işte işlerine falan devam eden insanlara rastladık. Bunların hepsi damgalanmaya yönelik bir korku taşıdığı için aslında. Sosyal ilişkilerimiz değişti. Yakınlığı seven bir toplum olmamıza rağmen birbirimizden uzak kalmak durumunda kaldık. Bu uzak kalma durumu da tabii ki alışkanlıklarımızı değiştirmemiz sebebiyle olumsuz bir etki yarattı üzerimizde. Günlük rutinlerimiz değişti. Salgın öncesi alışkanlıklarımızı yerine getiremez olduk. Gidip yerde en basitinden oturup bir çay içemez, bir sohbet edemez olduk. Eğitim sürecinde özellikle değişiklik yaşanması hem öğrenciler açısından hem veliler açısından büyük bir stres yarattı. Öğrenciler akademik olarak okullarından uzak kaldılar, sosyal olarak arkadaşlarından uzak kaldılar. Tedavi süreçlerimiz dediğimiz gibi aksadı.
Bu hastalığa bağlı olarak kayıplar yaşadık, yakınlarımızı kaybettik, kimi zaman işimizi kaybettik, gelirimizde kayıplar oldu, ilişkilerimizi belki kaybettik. Buna bağlı olarak ortaya bir yas tablosu çıktı. Kayıp ve değişikliklerden kaynaklanan yas süreci bir takım duygusal zorlukları da beraberinde getirdi. Zorlu yaşam olaylarına verilen tepkilerde olduğu gibi kayıp sonrası gösterilen yas tepkileri de kişiden kişiye göre değişebiliyor. Herkes de aynı etkileri beklememiz de aslında biraz yanlış. Kayıp sonrası ritüellerde farklılık gösterdiğine bahsettiğimiz gibi cenaze defin işleri normal bir cenazenin yapıldığı gibi olmuyor. Taziye, sosyal destek gibi şeylerden de yoksun kaldık aslında. Yas sürecini tamamlamamızı sağlayan çeşitli basamaklardan da yoksun kaldık bu dönemde, bu hastalık nedeniyle. Yaşam için, insanın yaşama tutunması için bir takım inançları vardır biliyorsunuz ki. Dünyanın güvenli bir yer olduğuna dair, dünyanın adil olduğuna dair, bizim değerli, birey olarak değerli hissettiğimize dair bir takım düşüncelere sahip oluruz. Dünyada huzurlu bir şekilde yaşayabilmek için. Kötü olayların bizim başımıza gelmeyeceğini düşünürüz. Çocuklar evin en güvenli yer olduğunu düşünür. Kendileriyle ilgileneceğini düşünür. Ona bakan yetişkinlerin onu koruyacağını düşünür aslında. Bunlar huzurlu bir şekilde yaşayabilmek için bizim zihnimizde geliştirdiğimiz inançlar. Ama bu salgın hastalık döneminde işte bu inançlar sarsıldı ve bu olumlu inançların yerine ne yazık ki olumlu bir takım inançlar geliştirdik. Bunlar neler? Örnek olarak bu slaytta verilmiş. İyi bir insan olmadığım için kendimi böyle güvencesiz ve çaresiz hissetmeyi hak ediyorum. Bu felaket benim yüzümden oldu. Özellikle küçük çocuklarda bu ben merkezcilikle beraber bunu görebiliyoruz. Hani ben kötü bir şey yaptım, o yüzden başıma böyle bir şey geldi gibi bir inancı sahip olabiliyoruz kimi zaman. Bu bir daha olacak ve benim elimden hiçbir şey gelmeyecek gibi olumlu inançların yerine bu tip olumsuz inançları yerleştirdik. İşte bu zorlayıcı yaşam olayları içinde yaşadığımız dünyaya ilişkin temel inançlarımız sarsılır ve bu bizi psikolojik olarak, ruhsal olarak olumsuz etkiler. Covid salgın hastalığına bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda hangi ruhsal tepkiler görülebilir? Biraz bunlardan bahsedelim. Yetişkinlerde burada gördüğümüz işte sürekli üzgün olma, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, işte sürekli yorgun hissetme, endişe, korku içerisinde olma, kendini değersiz hissetme, güvende hissetmeme, panik, tedirgin bir halde bulunma. Tüm bunların yanında aşırı umursamazlık da görülebilir. Kimi insanlarda artık böyle bir salmışlık görüyoruz. Farkındaysanız işte bana bir şey olmaz gibi hiçbir önlem almadan da bazı insanlar koronavirüse dair tepkilerini gösterebiliyorlar. Bu da yine normal bir tepki olarak kabul edilebilir aslında. Çünkü herkesin bu zorlayıcı yaşam olaylarına yönelik verdiği tepkiler farklıdır. Yine her şeyin kontrolden çıktığını düşünebiliyor yetişkinler bu dönemde. Ne olup bittiğini anlayamama hepimizde var. Başkaları tarafından anlaşılmadığımızı düşünmek, dünyayı anlamsız ve boş görmek, kafanın karışması, karar vermekte güçlükler, dikkati toplamakta güçlükler, odaklanmada güçlükler görülebilir bu süreçte. İştah bozuklukları görülebiliyor yine, baş ve karın ağrısı gibi somatik şikayetler, özellikle çevremizdeki hastaların arttığını duyduktan sonra bizim de işte zaman zaman boğazımızın ağrıdığını hissettiğimiz, baş ağrısı hissetmemiz gibi durumlar, psikolojik etmenler sebebiyle somatik bedensel semptomlar da gösterebiliyoruz. Yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik, uyku sorunları, gerginlik. Tabii bunları gerçek koronavirüs kapmak mı? Yani koronavirüse mi yakalandım yoksa işte psikolojik semptom mu gösteriyorum? Bunları da ayırt etmesi zaman zaman oldukça zor olabiliyor. İçe kapanma, artık gittikçe izole etme kendini psikolojik olarak da görülebiliyor. Buna bağlı olarak özellikle kendimizi izole ettiğimiz durumlarda pandeminin ilk zamanlarında ilişkilerde sürekli bir arada kalmak sebebiyle çatışmalar da artabiliyor. Günlük aktivitelerden zevk alamıyoruz çünkü gelecekte ne olacağına dair bir kaygı var üzerimizde. Yani yaşamımızdan bile şüphe ettiğimiz bir ortamda ne yazık ki aktivitelerimizden zevk alamama gibi bir durumda ortaya çıkabiliyor ve takıntılı halde görülebiliyor. Peki çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler neler? 0-2 yaş arası bebekler ve küçük çocuklar dünyada olan olayların henüz tam olarak farkında değillerdir bilişsel olarak. Ancak bunu hissederler. Ebeveynlerin, bakım verenlerinin, etrafındaki yetişkinlerin kaygısı ve stresi çocuğa geçiyor. Çocuğun bedeni hiç değilse anlayamıyorsa bile kayıt tutuyor. Bundan dolayı ebeveynin yaşadığı gerginliği çocuk da hissederek buna bağlı olarak ağlama krizleri vesaire, stres tepkileri görülebilir çocuklarda da 0-2 yaş arasında. Bu yüzden bizim önerimiz hani gergin konuları, sıkıntılı konuları özellikle küçük anlamaz diyerek de olsa çocukların yanında konuşmamanız ve onları hani her durumda huzurlu bir şekilde yaklaşmaya çalışmanız. 3-5 yaş arasındaki çocuklar, bunlar bir salgın olduğunun farkındalar. Salgın etkilerini genel olarak anlayabilirler. Olayların küçük çocuklara göre daha fazla farkındalar. Ancak yaşlarına özgü çocuk ben merkezciliği ve yüksek hayal gücü nedeniyle gördüklerini ve duyduklarını, yaşadıklarını abartma eğiliminde olabiliyorlar ve bu süreçte yoğun bir şekilde etkilenebiliyorlar. Yani olayları biraz daha abartma dönemindeler. Siz onların kaygılarını biraz daha yatıştırmak durumunda kalabilirsiniz. Bunlardan ilerideki slaytlarda bahsedeceğiz.
Genel olarak 5 yaş altındaki çocuklar ebeveynlerinden ayrılma kaygısı yaşayabilirler. Özellikle okullar belki açılırsa uzun zamandır ebeveynlerinin yanlarında kaldıkları için onlardan ayrılırken ciddi stres tepkileri gösterebilirler. Sürekli ağlama, huzursuzluk, sinirlilik, karın ağrısı, daha önceki yaş dönemlerinin özelliklerine dönme, yani yeniden parmak emmeye başlama, geceleri altını ıslatmaya başlama görülebilir. Aşırı ürkeklik ve korkular başlayabilir. Sürekli salgın hastalığa dair konuşma ve buna yönelik oyunlar oynama görülebilir. Abartılı hikayeler yine salgınla ilgili. Konuşma zorluğu, öfke nöbetleri, saldırganlık görülebilir. 6-15 yaş böyle ilkokul döneminde çocuklar bir salgının ne olduğunu ve insanları nasıl etkilediğini çeşitli yönleriyle artık somut düzeyde anlayabilirler. Bu yüzden dışarı çıkmaktan korkabilirler, okula gitmek istemeyebilirler, arkadaşlarıyla buluşmak istemeyebilirler. Kendilerinin ve aile üyelerinden birinin zarar verebileceğine yönelik yoğun bir endişe yaşarlar. Bu durumda herhangi bir neden olmaksızın öfkelenebilir ve saldırganca davranabilirler. Çünkü hani beyinde sürekli o salgın hastalığı dair inançlar dolaşmaktadır bu süre zarfında. Bu da çocukları nasıl etkiler? Tabii dikkatini verememe, aşırı alıngan, sinirli, işte içine kapanma, kabuslar, uyumak istememe, dışarı çıkmak istememe, okula uyumda sorunlar gibi durumlar söz konusu olabilir. Ergenler için 12-18 yaş arasındaki ergenler için içinde bulundukları gelişimsel dönem nedeniyle bazı fiziksel ve duygusal değişimler geçiriyorlar biliyorsunuz ki ergenler bu dönemde. Salgın dair kaygıyla başa çıkmak onlar için de zor olabilecektir muhtemelen. Yaşça daha büyük ergenler kendilerine ve ebeveynlerine karşı hiç stres ve kaygı hissetmiyormuş gibi davranabilirler. Bu nedenle bunu içine atıyor olabilirler. Çok zorlamadan onları Covid hakkında, bu salgın süreci hakkında neler hissettiklerine dair konuşabilirseniz, fikirlerini alabilirseniz onların da kendilerini açmasına katkı sunmuş olacaksınız. Bu dönemde de yine işte benzer semptomlar, uyku problemleri, işte alkol, madde, tütün kullanmaya başlama ergenlerde görülebilir. Aşırı depresif semptomlar nedeniyle. Sevdiği şeylerden zevk alamayabilirler. İşte kavga, sorunlu davranışlar, arkadaşlardan, aileden uzak kalma isteği. Yani ergenliğin tüm semptomlarıyla beraber bu koronavirüs kaygısı da birleşince iş biraz da zor bir hal alabilir. Genel olarak çocuklar ve yetişkinler salgın hastalık gibi zorlu durumlarda stres tepkilerine benzer çeşitli tepkiler gösterirler. Ancak bu tepkiler anormal bir olaya verilen normal tepkiler, bir anlamda travma tepkileri de aslında bu tepkileri veriyor olmamızı da aslında kendimize şefkat vererek normal olarak kabul etmeliyiz. Çok aşırı, günlük hayatımızı çok olumsuz etkileyen ruhsal tepkiler vermeye başladığımızı fark ettiğimizde de bir uzmandan yardım almayı düşünmeliyiz.
Peki okul süresince çocuklarımız hangi sorunlarla karşılaşabilirler? Tabii ki yüz yüze eğitim sürecinden uzak kalındığı için hem öğretmenler hem veliler hem de öğrenciler bu online eğitim sistemine uyum sağlarken problem yaşamaları çok olası. Ev ortamının konforlu yapısına alıştığı için çocuklar okullar açıldığı takdirde okula başlama ve okula devam etme ile ilgili sorunlar ve kaygılar yaşayabilirler. Aileden ayrılmakta özellikle. Okula dair sorumlulukların tekrar kazanılması sürecinde yine zorluklar yaşamaları olası. Çünkü normal bir yaz tatilinden, normal bir hafta sonu tatilinden okula döndükten sonra bile biliyorsunuz uyum sağlamakta zorluk yaşayabiliyoruz. Ders çalışmayla ilgili motivasyonlarda düşme olabilir. Okulda virüs kapar mıyım diye okula gitmek istemeyebilirler. Arkadaşlarıyla iletişim kurmayabilirler. Yine hastalığın bölgelerle ve etnik kökenlerle ilişkilendirilmesi durumu sonucunda bazı çocuklar yine sorun yaşayabilirler. Ancak bu hastalığın her ırkı, her etnik kökeni aynı etkilediğine dair de bilgiler mevcut. Yani biliyorsunuz ki artık bir ırk ya da bir etnik köken fark etmiyor bu hastalığa yakalanma sürecinde. Covid-19 hastalığına yakalanmış bireyler için virüsü yayan, hani iyileşmiş olsa bile başkalarına bulaştıran gibi suçlayıcı ifadeler kullanılması görülebilir. Bu da insanları etiketlendikleri için çok olumsuz etkileyebilir ilişkilerini. Okul ortamlarında Covid ile ilgili gerçek olmayan, bilimsel olmayan bilgilerin yayılması söz konusu olabilir. Bu noktada sizler de çocuğunuza bilgi verirken çok detaylı olmamak kaydıyla gerçek bilgiler, bilimsel bilgiler vermeye çalışın. İlerleyen slaytlarda bunlardan da bahsedeceğiz. Kendisi veya yakınlarından biri Covid tanısı almış, tedavi ve kontrol sürecini tamamlamış olsa bile okula dönen öğrenciler dışlanabilirler. Peki biz çocuklarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Bilgi edinerek Covid hakkında doğru kaynaklardan alınan bilgileri paylaşalım. Önemini vurgulayın. Dinleyelim. Çocuğumuz için yapabileceğimiz en önemli şeylerden biri, anlamlı şeylerden biri onu dinlemektir. Bu virüse dair ne hissediyor, düşünceleri neler? Bunları dinleyin. Zorlamadan gerekirse işte çocuğa neler hissettiğine dair işte bir takım resimler çizdirebilirsiniz. Virüsle alakalı hislerini anlatan, hangi duyguları hissettiğini anlatan konuşmalar yapın ve görüşlerine saygı gösterin. Kesinlikle çocuğun hissettikleri ve söyledikleriyle alakalı saçma, işte yanlış gibi aşağılayıcı ifadelerde kullanmayın. Çünkü bu süreçte çocukların aslında en fazla ihtiyaç duydukları şey güven.
Ve dinlenme hissi. Yani ailem bana güveniyor, işte ben aileme güveniyorum, beni dinliyorlar ve anlamaya çalışıyorlar hissi çocukları bu dönemde oldukça rahatlatacak bir his. Lütfen siz de çocuğunuzun size güvenmesini sağlayın. İzin verin, soru sormalarına izin verin, gerçeğe uygun, somut, içten kısa cevaplar, abartılı cevaplar vermeyin ve olmayacak şeylerin güvencesini de vermemeniz gerekiyor. Biz asla bu virüse yakalanmayacağız değil de hani virüse yakalanmamak için şu önlemleri almamız gerekiyor. Bunları yaptığımız takdirde virüse yakalanma ihtimalimiz daha çok düşer. Hani biz elimizden bize düşeni yapalım, gerisine ne olacağını bilemeyiz gibisinden söyleyebilirsiniz. Bu noktada önlemlerin ne kadar önemli olduğunu çocuğa fark ettirmek önemli. Bazı çocuklar pek soru sormaz. Soru sormaları için zorlamayın. Merak ettiklerinde size sorabileceklerinin güvencesini verin sadece. Normalleştirin. Bu süreçte özellikle çocukların stres, kaygı ve korku yaşamaları oldukça normal. Çünkü çocuklar da hasta olup olmayacakları ya da hasta olurlarsa başlarına ne gelecekleri konusunda belirsizlik ve endişe yaşayabilirler. Tıpkı bizim gibi aslında. Bu noktada çocukların yetişkinlerden daha az bu hastalığa yakalanma riskinin olduğunu ya da işte yakalanırlarsa daha hızlı atlatabileceklerini söyleyebilirsiniz. Yaşanan tüm korkuları onunla paylaştığınızı ve bunların normal olduğunu söyleyebilirsiniz. İşte üzülmekte, korkmakta, kızmakta, stresli hissetmekte yanlış olan bir şey yok. Ancak biz önlemimizi alacağız ve bu hastalığın geçmesini bekleyeceğiz. Sağlık çalışanları da bu hastalığın geçmesi için var gücüyle çalışıyor diye anlatabilirsiniz. Ve geçmişte de buna benzer şeylerin olduğunu, bugünlerinde illaki geçeceğini çocuğunuza belirtebilirsiniz. Güven vermenin önemli olduğunu söyledik, rahatlatmanın önemli olduğunu söyledik. Hani takıntılı düşüncelere sahip olabilirler koronavirüsle alakalı. Bu noktada çocuğunuza biraz daha fazla, her zamankinden biraz daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat göstermeniz gerekebilir. Bu onların psikolojik sağlamlığını artıracak bir unsur. Bunu da es geçmeyelim. Evet, ani değişimler yerine günlük rutin ve aktivitelerinizi korumanız önemli. Hani normal yemek saati ne zamansa, kahvaltı saati ne zamansa, uyku saati ne zamansa bunlara riayet etmeniz eskisi gibi oldukça önemli. Çünkü o rutinin bozulması demek bütün yaşam dengesinin alt üst olması demek aslında. O yüzden rutinlerinizi olabildiğince koruyun. Bu süreci tabii ki olumlu olarak değerlendirmek de bizim elimizde olabildiğince. Birlikte aktiviteler yapmak için zamanımız oldu. Beraber resim yapabilirsiniz, etkinlikler yapabilirsiniz, televizyon seyredebilirsiniz, çizgi filmi beraber seyredip yorumlayabilirsiniz.
Çocuğunuza sorumluluk verebilirsiniz. Çocuğun size ve çevrenizdekilere alınan önlemlere uyarak gönüllü olarak yardım etmelerine izin verin. Mesela her şeyin kontrol altında ve normal olduğuna dair bir algı yaratmak için aslında hani yaşamın hala devam ettiğini aslında çocuğa sezdirmek adına günlük rutin işlerinizde yardım etmesini sağlayabilirsiniz. Yaşına uygun sorumluluklar verebilirsiniz. İşte masayı toplamak olsun ya da ne bileyim işte yatağını toplamak olsun, oyuncaklarını toplamak olsun gibi sorumluluklar verebilirsiniz. Şunu da unutmayın tabii ki okul başarıyla ilgili dalgalanmalar da mutlaka olacaktır çocuğun online eğitime alışması süresinde özellikle. Model olun, siz de kişisel öz bakımınıza mutlaka dikkat ederseniz çocuğa aslında hiçbir şey söylemenize gerek kalmadan sizi aynalayacağı için sizin çocuğa nasıl model olduğunuz önemli. Siz beslenmenize, sağlığınıza, işte temizliğinize, hijyeninize, önlemlerinize dikkat ettiğiniz takdirde çocuk da zaten sizi örnek alacağı için bu süreci daha tedbirli bir şekilde atlatabilir. Çok aşırı kaygı yaşıyorsanız ve artık çocuğunuzun kaygılarıyla baş edemez hale geldiyseniz de bir uzmana başvurabilirsiniz. Bu ilçenizdeki rehberlik araştırma merkezi olabilir, işte psikiyatri servisleri olabilir, hastanelerde, özel kliniklerde psikologlar olabilir. Bir uzmandan destek almanızı öneririz. Peki bu süre zarfında kendinize nasıl destek olabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz? Medyayı sağlıklı kullanın, yani elde ettiğiniz verilerin kaynağının nereden olduğuna mutlaka dikkat edin. Bilimsel ve somut bilgilere ulaşmaya çalışın. Her duyduğunuza inanmayın kısacası. Sürekli takip etmekten, sürekli olumsuz haberleri okumaktan, izlemekten vazgeçmeniz gerekir. Eğer kendinizi psikolojik olarak daha sağlam tutmak istiyorsanız. Güvenilir belli birkaç kaynaktan takip etmeniz yeterli aslında. Korunma yöntemlerini öğrenin ve uygulayın. İşte maske, mesafe, hijyen kurallarını bir an olsun aklınızdan çıkartmamanız gerekir. Bu hepimiz için geçerli. Yeterince dinlenmeye, uyumaya özen göstermeliyiz. Mümkünse spor, basit aktiviteler, sağlıklı yiyecekler, düzenli beslenme ve uyku. Çünkü fiziksel sağlık ve ruh sağlığı biliyorsunuz birbiriyle yakından ilişkili. Düşüncelerinizi gözden geçirin. Kendim ve sevdiklerim için neler yapabilirim? Bu süreci daha olumlu nasıl atlatabilirim? Hangi düşünceler beni zorluyor? Hangi düşünceler benim işime yaramıyor, işimi zorlaştırıyor? Hangileri benim daha iyi olmamı, daha iyi hissetmemi sağlıyor? Için bunları bir gözden geçirip işinize yarayan düşüncelere daha çok odaklanmanızı tavsiye edebiliriz.
Ve yaşadığınız duyguların normal ve geçici olduğunu bilin. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi dünyanın çeşitli dönemlerinde, insanlık tarihinde dünden bugüne birçok salgın hastalık meydana geldi ve bunlar bir şekilde müdahale yoluyla yok edildi. Bizim de şansımız, artık şanssızlığımız bu Covid-19 pandemisi döneminde yaşamaya denk gelmekti. Bunu da atlatılacağına yönelik kendinize telkinlerde bulunun. Ve unutmayın ki bu ve benzeri duygular anormal bir olay karşısında birçok insanın yaşayabileceği ortak duygulardır. Hepimiz aslında benzer hisleri yaşıyoruz. Tüm bu olumsuz duyguları ve olumsuzlukları yalnızca kendinizin hissetmediğini bilin. Bir bütünün parçasıyız aslında şu anda. Her zaman olduğumuz gibi. Kendinize zaman ayırın. Sakin kalabilmek ve rahatlayabilmek için hoşunuza giden aktiviteleri yapmaya devam edin. Kitap okumak, müzik dinlemek, sevdiklerinizle sohbet etmek, bir hobinizle ilgilenmek, belki boş zamanlarınızda. Hiç bulamadığınız o boş zamanı, bulamadığınız için yakındığınız o boş zamanı şimdi elde ettik aslında bir noktada. Bunu da değerlendirmek için bir şeyler yapabiliriz. Tabii yine sevdiklerimize duygu ve düşüncelerimizi paylaşmak da önemli. Yüz yüze olmasa bile telefonla, görüntülü görüşmelerle sevdiklerimize bağı koparmayalım. Ama tüm bunları yapıyor olmanıza rağmen hala yoğun kaygı ve stres yaşıyorsanız, günlük yaşamınız çok olumsuz etkileniyorsa uzmana başvurmaktan da lütfen çekinmeyin. Peki ne zaman destek almalısınız? İşte dediğimiz gibi günlük hayatınızı ciddi şekilde olumsuz etkiliyorsa, ailenizi ve işinizi artık yapamaz duruma geldiyseniz, nefessiz kalma, sürekli titreme gibi, baş dönmesi gibi panik atak belirtileri gösteriyorsanız, geleceğe dair tolere edemediğiniz yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsanız bir uzmana başvurmanız gerekli. Bunu da önemsemenizi de tavsiye ediyoruz. Nasıl bir fiziksel hastalık yaşadığınızda hemen doktora gitmeyi düşünüyorsanız, psikolojik olarak olumsuz duygularla baş edemediğiniz durumlarda da bir uzmana en azından başvurmanızı tavsiye edebiliriz. Şu anda Covid'in tam olarak ortadan kalkmaması nedeniyle eski yaşam alışkanlıklarımıza henüz dönemiyoruz. Yani net bir aşı haberi ülkemiz için gelmediği için biz de ne yapacağımızı çok fazla bilemez haldeyiz aslında. Yeni normal kavramı ise salgın hastalıktan korunmak için önlemler alarak günlük yaşamımıza devam etmek. Çünkü günlük yaşamı durduramıyoruz artık. Aldığımız önlemlerle beraber şu anda yeni normalde günlük hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Salgın hastalığının azalarak sonlanması için bireysel olarak alacağımız önlemler hem kendimizi hem de toplumu yakından ilgilendiriyor.
Bunun için hepimize düşen bir takım sorumluluklar var. Bunlar biliyorsunuz artık maske, mesafe ve hijyen, hastalık belirtileri gösteriyorsak vakit kaybetmeden doktora ulaşmak gerekliliği. Bunları aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor sözünüzü. Covid-19 sürecinde psikososyal destek hizmetleri kapsamında Bakanlığımızın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı çeşitli rehberler var. Bunlara Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasından ulaşabilirsiniz. Çocuklar için hazırlanmış psikososyal destek içerikleri var. Bunlara yine bakanlığın sayfasından ulaşabilirsiniz. Şurada da bir link var. Sunumumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim.